Merhaba arkadaşlar, Azime'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavuklu karnıyarık yapacağız. Malzeme listeme geçiyorum. 3 tane bostan patlıcan, soğanımız, bir tutam maydanozumuz, kimyonumuz var, yarım tatlı kaşığı, karabiberimiz, pul biberimiz, nane, tuzumuz, sivri biber 2 tane, 2 adet domatesimiz, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ, bir kupa yağımız var patlıcanları kızartmak için, tavuğumuz var, bir göğüsten biraz fazla. Patlıcanları soymaya başlıyoruz. İkiye böleceğiz.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got
Evet, aygazımızı açıyoruz. Tavamızı hazırlıyoruz. Yağımızı boşaltıyoruz. Bir kupa yağımız vardı kızartmak için. Bu arada ben patlıcanları yıkadım. Havlu kağıdın üzerine koydum. Süzüldü. Siliyoruz güzel havlu kağıtla suyu kalmaması için. Ve tavamıza yerleştiriyoruz. Hepsini aynı şekilde yapıyoruz. Patlıcanlarımız kızarırken kısık ateşte tavuklarımızı hemen ufak ufak ince ince doğruyoruz.
me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Patlıcanlarım kızarmaya başladı. Güzel. Havlu kağıt koyuyorum diğer pişireceğim tavanın içine. Yağını çeksin diye.
You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines.
Evet, patlıcanlarım bitti, kızardı hepsi. Şimdi iç malzemeyi hazırlamak için tavaya yağ bırakıyoruz. Soğanlı kavuruyoruz. Bir 5-10 dakika sonra biberini boşaltıyoruz. Kavuruyoruz biberi. Domatesini ilave ediyoruz. Bunu da kavuruyoruz. Salçamız var. Salçamızı bir yemek kaşığı salçayı ilave ediyoruz. İyice kavrulduktan sonra tavuğumuzu, tuzumuzu ekliyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Yarım tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biberimiz, bir tatlı kaşığı nanemiz, kuru nanemiz, karabiberimiz, yarım tatlı kaşığı. Arzuya göre baharat değişebilir. Maydanozumuzu ekliyoruz. Şimdi hazırladığımız iç sosunu patlıcanlarla buluşturuyoruz. Yemeğimizi tamamladık. Bir bardak suyumuz vardı, sıcak suyumuz. Onu da içine döküyoruz ve kaynamaya alıyoruz. Kısık ateşte yarım saat.
We will face it, standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. You go to war, then I'm going.
Eğer siz de bu tarifi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.